Bugün belediye başkanımız, Karayolları Bölge Müdürümüz, Emniyet Müdürümüz, yine yüklenici firmamızla birlikte Numune Hastanesi Köprülü Kavşağı'na da incelemelerde bulunduk. Şu ana kadar %11'lik bir gerçekleşme söz konusu. İnşallah bu hızla devam edersek yıl sonuna doğru transit trafiği vermiş olacağız.
Numune Hastanesi üst geçit inşaatında incelemelerde bulunuyoruz. Sayın Valimin de arz ettiği üzere şehrimizin önemli ulaşım projelerinden birisi olan Numune Hastanesi üst geçit inşaatı hızla devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda bu bölgenin trafik sorununu çözecek ve uzun yıllar şehre hizmet edecek bu güzel eseri şehrimize kazandırmış olacağız. Ben bu noktada başta Sayın Valimiz olmak üzere emniyetimize, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün şahsında tüm karayolları çalışanlarına, müteahhit firmaya, taşeronlara teşekkür ediyorum. İnşallah müteahhit firmanın verdiği bilgilere göre çok hızlı ve düzenli bir çalışma neticesinde çok uzun sürmeden vaktinde yolu hizmete açarak bu sorunu da çözmüş olacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Adam mahalle arasından geri alır.
Alır, alır. Bunlar açılmadan tam iki taraf
270 metre uzunlukta yeni açıldığında köprümüz var. Şu aralar.
Üstten.